Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Hitman Absolution'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son galiba ben çok pis bir cennete düşmüştüm. Hatırlıyorum <laughs> neler olduğunu. Galiba altıncı bölümde, yok beşinci bölümü çekmiştik. Şimdi altıncı bölümü çekeceğiz. Biraz zorlaştırsam mı diye düşünüyorum. Ama ben normalde oynamayı tekrar tercih edeceğim. Çünkü diğerleri bana pro gelir. Evet, hadi bakalım devam edelim. Sesi bu sefer kesinlikle düzelttim. Hiçbir sorun olmayacak artık. Bir tek böyle klavye mouse sesimi duyabilirsiniz. O da hassaslıktan dolayı onu ayarlayamadım. Biraz yavaş basmaya çalışacağım tuşlara. O yüzden. Bu ne şimdi? Ne bu? Kulüpten çıktık. Allah Allah. Hatırlamıyorum buraları ben. Hiç hatırlamıyorum hem de. Ha, eskiler aklımıza geliyor. Sinirleniyoruz tabi.
We all have our limits, even you.
Çok güzel. Birisi duvarı deliyor. Çok güzel. Videonun ortasında yapmayın şunu ya. Niye videonun ortasında yapıyorsun ki yani? Durdu herhalde.
In my robe.
İnşallah durur çünkü hiç hoş değil. Ha, South Dakota'ya geldik. Bu kuşçu bizi söylemişti en son galiba.
See, me neither.
Sonra bizi buraya mı çağırdı?
Yes. Yes, you.
Yok, o adamları mı çağırdı? O adamlar bunu buldu mu?
So, the infamous Birdie.
Aa!
You better have a good reason for dragging me out here.
Hey, I'm here to offer my services.
O şeye bak ya.
You see, this kidnapping of yours, I'm worried that you have no idea who you're up against.
Why, Birdie, I didn't know you cared.
Parçalayacağım oğlum hepinizi.
Let me take a closer look.
Bekleyin.
Just the face of a man I can trust.
Dom is dead.
Courtesy of the bald guy. And that means you need a new man on the inside.
Kuşçu da her şeyi herkese söylüyor anasını satayım.
And who's better out there than me?
Ağzını yüzüne tekme atsan bize de söyler yani.
Am I right?
No, Birdie, you're not right.
Bak soldakini görüyor musun?
You see, I got the girl.
Soldaki bize bir koymuştu. Biz kapıyı kırıp içeri uçmuştuk ya.
And that means I don't really need you now, do I?
Wait, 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 wait. Now be cool, man. Come on, please. Listen. Look, you don't understand. You want the highest bidder? Then you need me to engineer the drop. That's what I do, man.
Aha.
<laughs> Oh, Birdie, you think I can't make a simple trace on your phone call?
What? I don't
Bak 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 işte adam ya, adam ya. Bana vurmasaydı keşke bir de o.
Uh, it's a beautiful day. Huh? Birdie, who is, uh, what the hell was her name again now? Uh, Jade. Who's Jade?
Jade şey değil mi?
Fuck you, man. Oh, that...
Ee,
Oh!
Oh, now that's the wrong answer.
e, neydi? İlk başta vurduğumuz kadın değil miydi Jade?
Damn, I love this country.
Yani ilk bölümde.
A man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and the cojones.
Çok güzelmiş kardeş.
Okay, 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 okay. She's a low-level agency bitch.
The agency? Are you telling me the agency's connected to Victoria?
Yeah!
Let him go.
Steam'e mesaj geliyor. Çok güzel. Tabi bakamıyorum.
These are very dangerous people, man. If you screw them over, they will find you.
Çevrim dışı yaptığım için.
But if you let me be the middleman... Can't you see if it meant enough to them to send a fucking hitman? Don't you see she's gotta be worth millions? Millions.
Ya arkadaşım rahat bırakır mısınız şunu ya?
<laughs> I'll take my chances.
Rahat bırakın ya.
Oh, you're good this time, Birdie. You've been very useful. But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the founding fathers. I can promise you that.
Ben sıkıldım ama kardeş.
You know I will.
Biter mi şu sahne lütfen artık?
I'm cool. I'm cool.
Ha, sakin, sakin olmasan ne yapacaksın manyak?
Think you're gonna cut me out of the action? Well, you got another thing coming, man. I got a sorpresa for you.
Oo, kuşçu reis.
Yeah.
Ne yapacaksın?
Yeah.
Bize mi güveniyor anlamadım ki.
In fact, I got a surprise for everybody.
Oha, herkes sürprizim olacak. Oo, şekil şukul. Hadi bakalım. Güzelmiş. Yalnız bu oyunun ara sahnelerin grafikleri harika. Zaten oyunun grafikleri de harika. Bu oyunun bu arada yenisi çıkacakmış. Yani öyle bir duyum aldım. Bu son oyunu ama yenisi de çıkacak bundan sonraki seride. Nereye geldik? Mezarlığa geldik. Mezarlık değil mi burası?
O ne? Ha. Kibritin alındığı yere geldik. Lenin'in yanına. O şey vardı ya. Hop hoş geldiniz. Ha, Hop buranın adı mı? Ben mezarlık sandım. Ben mi oynayacağım şimdi? Aynen. Ne oluyor? İçeri girdik. Nereye girdik ama? Araba niye havada uçuyor?
Come here, let me slap those around.
Ha. Barmen nerede?
Oh, shake 'em.
İçgüdü neydi? Ha, C T R L. Bir dakika, ne diyor? Korumalar yabancılara iyi davran. Niye ki? İzinsiz giriliyor. Ver.
Hey, man, grab a beer later or something.
Yürü git lan. Gizliden girmenin yolunu bulmak lazım oraya. Arka taraf. Buralarda bir şey yok mu? Aha. Gir. Bu arada oyunu ben bayağı bir ayda bir çekiyorum gibi ya. Galiba cidden öyle bir şey yapıyorum ben. O yüzden oyunu her oynadığımda unutuyorum. Çok cins bir şey. İzinsiz giriliyor olabilir. Amacım bu zaten. Kanıt ver. Kanıt toplayıcı. Buradan mı geçeceğiz? Üstüme giyecek bir şey yok mu burada ya? Yok mu? Neyle eğiliyorduk? Heh. Aç. Anam. İyi, benim de bu, benim buraya girmemin amacı neydi ki? Bir şey değişmedi ki. Ne oldu yani şimdi? İçgüdü kullanarak geçemiyor muyum ben buralardan ya?
Come on, let me slap those around.
Hey, schmuck. You Oktay to say hello?
Years We just left.
Benim galiba burada kavga çıkarmam lazım.
Hey.
Ben çok mu yanlış anladım yoksa?
Dude, listen. Seriously, I'm not looking for a boyfriend.
Ne var orada?
Back the hell up.
Hey, I got a Hamilton with your name on it, baby.
Kolu çek. Ne oluyor? Bu bir tepki uyandırır. Elektriği mi kesiyor? Aha, kavga çıkıyor. Vallahi kavga çıkıyor. Aha. Lan burnun kırık zaten, millet artistlik yapıyorsun. Ha, geri zekalı ya. Herkesi dövüyor anasını satayım bu adam. Bu adam benimle ekip olsun bence. Her şeyi halledebiliriz.
Who you calling a pussy?
Al işte. Çok pis kavga çıkıyor ya. Bak diğerleri hala dans ediyor. Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Havayı temizle. Şimdi kaçalım buradan. Çok pis kavga çıktı çünkü. Bana da vurabilirler. Ağzına sıçayım, vurdu.
Somebody should call the police. This is a fucking shitstorm.
My sister.
Bırak. Bırak, ağzını yüzünü kırarım. Uzak dur benden. Uzak dur benden.
You butt! Whoa, what happened to him?
Çıkın.
Oh man, that guy's bleeding out!
Ağzına yüzüne ya. Bir git bir git. Git be. Git be. Git be. Kime vuruyorsun? Kime vuruyorsun?
He got a duck!
Kime vuruyorsun? Sen. Çıkın. Çıkın buradan, karşıya koşturmam lazım.
These guys always cruising through town.
Ha arkadaşım.
Fuck them! I'm gonna beat the shit out of them.
Pretty boy, come here. Come here.
Ya pretty boy come here diyor. Ağzını yüzünü kırarım ha. Çıkın.
I haven't seen a great fight like this in years.
Ya git.
Hey, you want any of them?
What the fuck? I just came in here for a quiet beer.
Oradan geçil. Çok güzelmiş kardeş. Öleyim o zaman. Oha öldüm lan. Oğlum yok böyle bir şey ya. Nereden geçeceğim? Manyak mısınız ya? Nereden geçeceğim? Vallahi rezillik ha. Çıkın lan.
Love you, baby. Marry me. Bye, waffle.
İndir kolu. Ya geç burayı. Geç. Heh. Şuradan yürü. E. Hızlı yürü. Yakma çakma, hiç gerek yok. Aç. Çık. Kanıtı tekrar almak zorunda mıyım? Evet. Şuradan yardıraraktan gideceğim artık.
Fucking inbred white trash.
Kavga olmayan yerlerden.
I'm gonna kick his ass.
Özellikle şuradan yardırarak geçersem Allah belanı versin ya. Yardırarak geçmeme fırsat vermiyorlar ki.
I'm gonna fucking kick your ass, prick.
Q, V, öl.
My grandma could kick more ass than you.
We have a bar fight in progress at the Great Balls of Fire.
Ya arkadaşım.
Send in some reinforcements. Over.
Who taught you how to fight?
Ya
Your mother?
git ya.
Holy crap, this is getting out of control.
Ya git lan. Bir dakika, onlarda silah mı var ya? Yo. Merhaba barmen. Gel. Saklanma gerizekalı. Öyle saklanılır mı?
Dude, dude, I work here, okay? Please don't hurt me. I just work here.
Lenny'yi bul bana.
Uh,
Ne?
barbershop!
Ya böyle bir cins adam olur mu? Bunu çalıştırmayın burada. Kafasına iki bastırdım, adam her şeyi söyledi. Bu ne lan, M P üç gibi telefon?
Hey, Holmes, how's country life? Locals treating you okay?
Sen kuşçu musun?
Why don't you pop on over to McGarman's Gun Shop, because I got you a little...
Bu oyunun sesi niye bu kadar az? Al işte sahneyi geçtim ya. Oyun mu pertledi? Ne oldu? Pertledi mi oyun? E S C'ye bastığımda pertledi galiba.
Galiba oyunu pertlettim. Galiba yapmamam lazımdı onu. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi kaydı durdur. Montajda bana iş, iş çıksın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada galiba bölüm atlamış ben E S C'ye basınca. Bölüm sonuymuş orası. Herhalde öyle anladım. Evet. Aynen öyle. Bir daha E S C'ye basmıyoruz ara sahnelerde. Yoksa oyun... Oo, şekil. Güzel kardeş. Bence oyun hep böyle geçebilir. Sen... Senin eline ne oldu? Bu senin yardımcındı değil mi?
Sir, I think you need to see this. Sir, you really need to see this.
Bu ne lan? Tövbe ya.
What?
It's a gift from an old connection who's been off the grid for a couple of years now. Codename Birdie.
<laughs> We codenamed the guy Birdie. No wonder he went off the grid.
Çok komikmiş kardeş. İnanılmaz komik. O ne? Hı. <laughs>
forty-seven. I'll be damned.
Keşke bir de bizi bulmasalardı. Biz bunlardan kaçmıştık çünkü. Bunları dinlemeyip gitmiştik.
Give the Birdman what he wants. You find forty-seven at any cost.
Kuşçu da tabii her şeyi kabul edeceği için yani. Hiç sorun yok. Bak nasıl gülüyor. Bak nasıl gülüyor. Oçe. İş çıktı. İş çıktı. Kuşçunun hediyesi. Çok güzel hediye. Aa. Düşündüğüm şey mi olacak? Onlar bizim silahlarımız değil mi? Silver bilmem neler. Silver pistol müydü? Neydi onların adı? Yanlış mı hatırlıyorum adlarını? Onlar benim silahım çocuğum.
They're mine.
Bak aynen benim silahım. Ben sana kafa atarım ama amca.
I could just take them.
Çünkü hırsız değilim. Ben bir seri katilim.
It wouldn't be stealing.
Evet, hırsız sayılmaz çünkü benim silahım. O yüzden delirtme beni. Ses kaydı yapıyor mu? Allah. Kardeş ne atışından bahsediyorsun? Ben second person oyun, second person, person oyunlarda
Depends on the girl.
bok gibi nişan alırım. Gülüyor musun sen şimdi?
Yalnız oyunun sesi cidden az ya. Ben böyle mi çekiyordum bunun videosunu ya? Ben bunun videosunu böyle mi çekiyordum ya? Bu nedir arkadaş? Hah, böyle iyi en azından ya. Bu ne? Evet, Silver Baller'mış adları. Sıkı kilitlenmiş. Kardeş ben burayı direkt yıkarak alamaz mıyım ya o silahları? Bir tane kıytırık silahımız var. Şunlardan alamıyor muyuz? Ama çal-, çalma oluyor.
Uh, hey man, I need some help.
How can I help you, partner?
Well, uh, I can't see, find any.
Bütün mermileri topluyor yalnız bu adam.
With all the other ammo.
Yeah, I looked, but I can't find any.
Oh. Well, you know, we had some.
Bütün mermileri topluyor yalnız.
I know we ain't got none.
Galiba bana iki seçenek veriyor. Ya oradaki kızı şey yapıp yenip alacağım silahları ya da burayı yakıp yıkıp alacağım.
Really? All of it in one day.
Ben oradaki kızı yenmeyi tercih edeceğim. Hadi bakalım. Kolay olsun biraz.
No bueno man.
Veya zor olsun. Merhaba. Oo.
Well, hey there, cowboy.
Evet.
I hear you're up for a match.
Kardeş. <laughs>
Go on ahead and pick out any gun you want from that store over there.
Güzelmişsin admin kardeş.
And once you've picked out your piece, come on back and we'll rumble.
Netelim. Netelim.
And don't worry about ammo. As long as you're competing, you can use all you want.
Netelim. Alırım. Her türlü her şeyi yaparım. Yakar yakarım burayı. Ne yapacağız? Yarışmaya gir. Yalnız F P S niye düşük ya? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Keep this up and you'll beat my score for sure.
Not bad for a bag of Rico.
Ne yapacağız? Allah kaçırdım. Yok kaçırmadım.
You had it in you, cowboy.
Yalnız iğrenç yavaşım ya. Çok yavaşım. İğrenç nişancıyım. Aa, böyle burada yapabiliyorsak on numara bir şey. Hatta bayağı iyi bir şey burada bunu yapabiliyorsak. Kafadan vurunca daha çok puan veriyor.
Hey, where in the hell did you learn to shoot like that, cowboy?
Oy, yapıştır. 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 Aa, oradakini görmedim. Sağdakini görmedim. Sağdakini görmedim.
Kardeş, benim mouse'um şu anda çok kötü olduğu için veya ben bu oyunlar, bu tür oyunda cidden beceriksiz olduğum için rahat nişan alamıyorum.
Really excellent.
Al işte bir puan nedir ya? Şu arada filan, arada bir puan nedir ya?
Hell's bells.
Bak bir puan veriyor, kafaya sıkıyorum. Bak yine bir puan verdi. Bak bu bir puan veriyor bak. Ya Lily beni yendi ya. Lily beni yendi ya. Lily beni yendi.
You got us to shoot.
Lily beni yendi.
You got potential.
Ben burayı...
Maybe try again with a different gun.
Seni var ya, seni vururum. Seni vururum. Ben o silahlarımı alıp gideceğim arkadaş. O silahları alıp gideceğim. Sabotaj yapacağım.
Guns like that ought to be displayed on an altar.
Burada sabotaj diye bir şey vardı.
Yeah. Uh, killed my first jackrabbit.
Cidden beceriksizim çünkü bu konuda.
Yeah, I'm gonna do it. Fine. Fine. I'll do it.
Yeah, there you go, baby.
Silahlarımı alabilir miyim?
Beautiful now.
Nerede silahlarım?
Oh, yeah. Look at that shine.
Oh, hey, handsome. You're looking good.
Sıkı kilitlenmiş. Orada anahtarı var. Aç. Açsana oğlum. Orada ne var?
<laughs> What are you going to a fire?
Just know my name.
Radyoya tüküreyim oğlum. Nereden açacağım onun kapı kapısını, kapağını? Ne o? Tüp. Bu arada sesim kaymadı. Ben şey yaptım. Geç tepki verdim.
Hey, fifty bucks says you can't hit her.
Şu an ben nereye gidiyorum?
You ain't got fifty bucks. I saw you took your paycheck last
Ben ne yapıyorum şu an? Şu an biri bana ne yaptığımı söyleyebilir mi? Aha. Bu muydu görevim? Tamam, anakartla burayı açtık. Sonra şu ne? Not defteri. Kombinasyonu buldum. Kombinasyonla... Bu ne lan? Oha. Oha. Silaha bak. Niggle verdi lan bildiğin elime. Hadi bırakın beni de gideyim ya. Hadi ya, bak kafam kaşınıyor. Ses kaydına kesin yansıyordur bu. Kaşıyorum şu an kafamı. Harika. Bırakın da gideyim arkadaşım. Arama yapılıyor deme bana. Nokta atışı yapacak kimse de yok ki. Yalnız F P S beni gıcık edecek şekilde düşük ya. Git. Hadi. Tamam. Kardeş. Kardeş. Kardeş bir gel. Arkandaki tam bir geri zekalı olduğu için beni görmedi. Şu an işleri çok uzatıyorum. Acayip uzatıyorum işleri. Aşırı uzatıyorum. Açar mısın kapıyı? Şüpheli. Şüpheli değilim çünkü kılık değiştirdim. İnşallah öyle bir şey oluyordur. on bir yirmi bir dakika falan oldu herhalde kayıt veya yirmi iki. Tam bir beceriksizim. Silahlarımı alamadım. Hadi. Şüpheli geçsin gideyim. Tekrar kılık değiştirsek. Farklı bir şeyle. Dikkatli. Tamam. Çıkarım ben buradan ya.
Now what?
Çıkarım. Şuradaki eşikten çıkarım hatta. Benim gibi yapan var mıdır bu görevi? Çok merak ediyorum.
I don't know you.
Yok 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 yok.
Stop right there! Don't move!
Yok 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 yok.
You're going down!
Ya ağzına sıçarım. Eş biraz siper siper yok mu? Siper yok mu? Ya cıngar çıkardım ya. Cıngar çıkardım. Of, nasıl ateş ediyorlar?
Böyle bir ateş yok. F P S düşük bir de. Patlıyor mu bunlar? Patlamıyor. Oğlum içeride milyonlarca adam var lan. Vurdum ya adamı ya. Geçtim vallahi hızlıca. Eğil. Abi bu gö-, bir görev böyle bu kadar vahşice yapılır mı ya? Nereye kaçıyorsun? Mal. Şurada biri mi var? Bir kişi kaldı lan. Nerede o? Gerizekalı. Oğlum silah yarışmasındaki herkesi öldürdüm ya. Jade de mi öldü? Ay o şey de mi öldü yarışmadaki? Onu ben sevmiştim ya. Aha burada bak. Güzeldi çünkü bunun şeyleri. Neyse gidelim buradan. Senin de Allah belanı versin. Gelsene sen, nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Pezevenkler. Hepinizin Allah belasını versin. Silahımı alın. Sonra bana deyin ki o silah için yarışmaya katıl. Biraz yani imkansız şeyler istemeyin benden. Zaten F P S düşük. Ver lan silahımı artık. Nasıl atacağım oğlum? Kombinasyonu öğrendim işte. Herkesi kestim. Daha ne yapayım? Ne var orada? Şurada bir şey var. Bu oyun adamı delirtir. Aç şunu. Oğlum ya bu nedir ya? Ne var ki aç, aç, poligonda? Oğlum zaten herkesi kestim ben. Parçaladım herkesi. Şuradan geçince ne oluyor?
Ne var ki burada? Ağaç. Canımı ver. Kasadan mı? Kasada mı peki her şey? O silah artık kasadan... Heh, anahtar. Artık silahımı alabilir miyim? Nasıl girdim ben buraya? Şuradan girdim. Ulan bir silah alma için neler nelerle uğraştım ya. Yani buradaki silahlar da yeterdi yani bana ama o silahlar O P. Artık aç şunu. Aç şunu artık. Sonunda. Sonunda. Gözlüğüm yoktu yalnız. Var mıydı? Epik silahlar. Aa. O adamı öldürmemiş. Ha, onun adamını öldürmüştük. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi buradan çıkacağız. Silver barrel'larımı aldım. Şuradan bayağı bir mermi falan toplayayım. Şuralardan. Sonra gideyim. Mermi kalmadı kesin. Tamam ha, iyi iyi bir. Ne o? İstemiyorum. Çıkalım şuradan. Herkes öldü ya. Çık. Aç kapıyı. Evet. Bu bölümü de bitirdik. Bu bölümü de bitirdik. Ee, herkesi öldürdüm. Eksi sekiz yüz bin puan falan almışımdır herhalde. Ee, o yüzden kaydı burada bitiriyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.